Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün e, bayram. Yani maalesef e, ülkemizin olduğu durum hem de bizim olduğumuz durumdan dolayı e, buruk bir bayram kutluyoruz. Hani e, keşke böyle daha güzel bir e, bayram olsaydı. Hani hem sizler hem bizler neden? Hani e, virüsten dolayı sokağa çıkma kısıtlaması, yasakları olsun, e, işte eşe dosta gidememek olsun. E, bunların haricinde e, biz de memleketten uzaktayız, çoluk çocuktan uzaktayız. Yani eşimiz, dostumuz, abimiz, e, kardeşlerimizden uzağız. E, artık ikinci ailem de siz oldunuz arkadaşlar. Yani bu bir gerçektir. Sizlerle artık bayramımızı kutluyoruz. E, birinci ailemizden uzağız. İkinci ailemiz sizlerle bayramı kutlamak istedim. Hepinizin bayramını kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. İnşallah mutlu, huzurlu, daha nice bayramlara Rabbim bizi çıkarır arkadaşlar. Şimdi yani aslında söyleyecek çok şey var ama ne bileyim ya, bilmiyorum. Çok da şey yapmak istemiyorum. Bakalım Rabbim hayırlısını versin bizim için, sizin için. Her şeyin hayırlısını versin diyelim. Şimdi arkadaşlar bugün normalde P U B G açacaktım akşam. Ama bugün bayram saat yirmi birde saat yirmi birde yine Nimo T V'de canlı yayında Clash of Clans oynayacağız. İşte sizler de gelirseniz biraz sohbet ederiz. Biraz klan savaşıdır, işte canlı klan savaşıdır, normal saldırılardır tarzında gideriz. Arada köy inceleriz. Sohbet tarzında bir şeyler yaparız. Ondan dolayı herkesi bekliyorum arkadaşlar. Sizler de gelirseniz biraz e, vakit geçiririz hiç yoktan. Yani bu canımızın sıkıntısını atmaya çalışırız. Şimdi şuradan e, klan oyunları yapmaya çalışıyorum ama e, depomuz da doluymuş. Ben bunu hiç görmedim. Aslında bunu bir basabiliriz. İyi, kazanmamamız bir yandan iyi oldu. Bir ne basayım diye bakıyorum da e, çift topun tekini bassak mı diye düşünüyorum. Basamıyoruz. E, depoları basmamız lazım ama ganimet çöp olmaması için ben bir tane okçu kulesi basacağım. Şimdi bir tane e, dev saldırısı yapacağım. Ondan sonra şeye geçeceğim arkadaşlar. Normal köy üstüne geçeceğim veya e, on üç hesabımızdan da saldırabiliriz. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Bayram nasıl gidiyor? Bu videoyu attığımızda e, yorumlara yazmayı unutmayın. Sizler için bayram nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Yorumları elimden geldiği kadar okuyup kalp atmaya çalışacağım arkadaşlar.
Evet, bu arada açıklama kısmında e, Nimo T V linkimiz de mevcut. Oradan da dediğim gibi yayın açacağız. Biraz sohbet edeceğiz. Evet, buradan iki yıldızı aldık mı? Aldık mı? <laughs> Alamadık lan. yüzde kırk sekiz. <laughs> Evet. Biraz da geç uyuduk. Ee, geç de kalktık. Ondan dolayı da biraz böyle bir sersemlik de var diyebilirim. Evet, bu arada e, Troll Çakır hesabındayız. Şimdi buradan da klan oyunu neden kastıysam lan, klanda tek başıma benim ya. Abi kafa kalmamış ya. Vallahi kafa kalmamış. Tek başıma olan klanda gittim klan oyunu kastım. Neyse, olmadı yayında açarız. Ee, klan olmayan arkadaşlar için klan oyunlarından biraz kasabiliriz. Hatta zaten bu es bu klanda da kasmadım. Tek başıma. Yok, bu es bu klan değil la. Mehmet Çakır klanı. Burada kasılmış yetmiş beş bin yapmışlar. <laughs> Ya gerçekten kafa gitmiş. Ben de kendi klanımı söylüyorum sandım. Evet, bu arada standart bir e, düzen. Ya şu düzenlerden vazgeçmediler gitti. Duvar yıkıcımız olsaydı güzel olurdu ama. Bakalım burayı nasıl yapabiliriz. Kraliçe orada. Hmm. Burayı görüyor mudu ya büyücüyü? Ha, görmüyormuş. Güzel. Şimdi şuna bir kırıcıyı bırakacağım. Evet, güzel. Gitme, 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 gitme. Abi içeri neden girmiyorsun ya? Bari şuradan kralı yollayayım da. Evet, standart bir düzen ama buraya her seferinde girirken bir dengesiz giriyorum. Kra- Klan kalesi çıkmadı mı? Neresi sıkıyor bana ya? Ha, şu sıkıyormuş. Şunu bir dondurayım. Kral oraya bir dönerse güzel olacak. Şimdi şey patlayacak. Tazı patlayacak. Evet, kral orayı bir halletsin. Güzel. Hmm, tamam. Sen de al ya. Kralın da özelliğini kullanalım. Biraz şeyden uzakta girdim. Ee, taktik avcı uçağından uzakta girdim. Ondan dolayı ne yapabilirim ona bir bakıyorum. Buradan mı girip temizlesem ya? Taktik avcı uçağının bu sefer tersine gireceğim. Bakalım ne yapabileceğiz? Üçleyebilecek miyiz? Ya elimizden geldiği kadar ters giriyoruz. Daha değişik bir şekilde üçlemeye çalışıyorum. Normalde burayı hep e, şu taraftan girip üçlüyorduk. Bu sefer böyle oldu. Şuraya bir tane şey bırakalım. Şifa büyüsü. Şuradan zeplinimizi bıraktık. Şurada koruyucunun özelliğini kullanalım.
Kraliçeye ve şeye bir anda öfkemizi bıraktık. Tamamdır. Güzel güzel güzel. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Şuraya bir şifa attım. İlerleyelim bakalım. Şurayı donduracağım ama evet dondurmam lazım. Şampiyonu kesecek yoksa. Kraliçeye bir adet öfke büyüsü atacağım. Hem de madencileri biraz öfkelendirsin. Duvar kırıcıya gerek kalmadı. Evet, süre konusunda sıkıntı yaşarsak yaşarız. Rakip kraliçe geliyor. Burada ben özelliği biraz erken kullanmak da istiyorum. Rakip kraliçe gelse. Evet, geldi. Şurada da bunu kullanacağım. Hadi. Adamsın. Çok güzel. Rakip kraliçeyi hızlı bir şekilde indirdik. Özelliği bilerek erken kullandım. Çünkü süre yetmeyecek gibi duruyor. otuz saniye yirmi sekiz. Evet, madenciler orayı temizlemesi güzel oldu. Güzel de bir üçlük salladık. Dediğim gibi yani bu düzen milattan önce kalan bir düzen. Her seferinde böyle değişik yerlerden girip üçlersek daha güzel olur. Hani e, sürekli aynı şekil saldırı değil de biraz daha değişik dalmamız lazım. Bu arada boğazım kurudu ya. Evet. Buradan da dört bin yapabilir miyim? Yani dört bin de yapsam da ne olacak ki bilmiyorum ki. Ee, neyimiz eksik? Balon mu eksik la? sekiz. Herhalde balon eksik ya. Bilmiyorum da. Büyü de öfkemiz eksikmiş. Tamam. Bir tane binici tekrardan bastık. Klan oyunları sizde ne alemde arkadaşlar? Ee, üç gün dört gün varmış. Ben bu hesaptan dört bin yapar mıyım? Bilmiyorum. Biraz zor ama yapmaya da çalışırım. Gerçi e, ödül olarak da altın rünü var. İnşaat kitabı var. İnşaatçı altın rünü bilmiyorum. Bir bakayım, elli taş. Bizim için elli taş yapıyor. Evet, inşaatçı altın rünümüz de var. İnşaat kitabımız da var. Ondan dolayı çok da bir şey ifade etmiyor. Evet, üç tane işçimiz boşa çıkmış. Bunları basalım abi. Bomba varmış. Hemen bombayı üç milyon iki yüz bin verdim. Bir tanesini bastım. Buraları toplamak da istemiyorum. Ee, şunları toplayabilirim. Zaten kar iksirimiz doluymuş. Evet, şöyle bir bakayım. Bir tane daha basacağım. üç milyon iki yüze bir tane daha basalım. Bu arada canlı klan savaşı da varmış. Evet, canlı yayında böyle olacak arkadaşlar. Ya canlı savaşları izleyeceğiz. Biraz sohbet edeceğiz. Biraz biz saldıracağız. Bakalım ne yapıyor eleman. Tuzaklı yerden de girmiş. Bir yandan tuzaklı yerden girmesi güzel. Çünkü burayı temizlerse, burada inerse artık diğer taraflar durduramıyor savunmaları. Bakalım bizim köyü üçleyebilecek mi? Archer'ın köyünü. Evet, koruyucunun özelliğini kullanmadı aslında, şu an kullansa güzel olur diye düşünüyorum.
Neyi bekliyor acaba? Evet, Klan Kalesi belediye binasını kesti. Kraliçe devam ediyor. Evet, bu saldırı üç olmaz ya. Bu saldırı üç olmaz. İçimden bir söyle diyor. Kraliçe. Aha, Pekka gitti. İskeletlere takılacak. Bir tane vurur mu? Vurdu bir tane. Ama iskeletlere takıldı. Evet, tekte kaldı. Diyorum ya, tuzaklı yerden girdiği zaman tekte de kalabiliyor. üç de atabiliyor. Evet, burada da iki yıldızda kalmış. Bize saldırmış. Bakalım ne yapmış? Nereden girmiş? Yani bir tarafı temizleyip e, ikinci tarafı da temizlemesi lazım. Evet, biraz kötü bir noktadan mı girdi? Ne yaptı? Ha, oradan tuzak şeyi kırmış. Duvar yıkıcı ne kadar almışsın dostum ya. İki tane neyine yetmiyor? Bu duvarı da mı kıracaksın? Ha, buradan da kralla bırakacak. Güzel aslında, mantıklı girmiş. Bakalım nerede sıkıntı yaşamış. Evet. Aferin lan. Vallahi güzel. Aynen. Tamam. Ulan <laughs> yani ilk başta kralı niye bırakmıyorsun? Evet. Oradan kral biraz şey yapmış. Evet, şimdi normal saldırısına döndü. Koruyucunun özelliğini niye bu kadar erken kullandın? Ha, biniciler o taraftan gidiyor diye. Belediye binası kraliçenin hedefine girecek. Kraliçe iyi kesmiş belediyeyi. Şanslıymış be. Evet, kraliçe kesememiş, şampiyon kesmiş. Vay be, kraliçenin özelliğini kullanmasa bu köy e, üç olurmuş. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadardı. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Tekrardan herkesin bayramını kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Akşam saat yirmi birde Nimo T V'ye hepinizi bekliyorum.